Herkese selamlar. Şimdi hep birlikte sosyal mesafe simülatörü kodlaması yapacağız. Bu kodlama çok kısa sürecek, oldukça basit ve bütün detaylarla size anlatmaya çalışacağım. Ayrıca bu kodlamanın ilk versiyonunu yapan bayan işlemciydi. Ben öğrencilerimle farklı tarzda kodlar eklediğimiz için, farklı değişkenler eklediğimiz için video çekiyorum. Haydi bakalım başlayalım. Öncelikli olarak projemize isim verelim. Sosyal mesafe simülatörü dedim. Ondan sonra bu kedimiz kalıyor. Kedimi buraya alıyorum ve kedimin bir arkadaşı olsun. Yani sosyal mesafe kurması için sağ klik dedim, kopyasını çıkar. Bakın bir kedi daha oldu. Bu kedi de diğer kediye baksın istiyorum. Ne yapacağım? Yönünü -90'a çevireceğim buradan. Evet, -90 olduğunda bıraktık. Peki bu kedi bakıyor mu ona? Hayır, bakmıyor. Ne yapacağım? Yine yönü açtığımda sol sağ yönüne dön. Evet, gördüğünüz gibi bu kedi ona bakıyor. Öteki kedi de diğerine bakıyor. Ne yaptık? Biri 90'daydı zaten, ona dokunmadık. Ötekine sol sağ özelliğini ekledik. Peki şimdi normalde bu kodu çalıştırdığımızda bu kedilerin taşınamadığını görüyorsunuz. Bizim amacımız fareyle sağdaki kediyi sürükle bırakacağız. Aynı bir puzzle yaparmış gibi. Bu arada kedilerimizi ayırt edelim diye bir de boyama da atalım. Geldim ikinci kedideyim. İkinci kedimin rengini mesela şöyle bir mavi yapalım. Mavi kedi olsun bu. Evet. Özellikle turuncu rengin zıttı mavi olduğu için mavi rengi seçtim. Mavi kedimiz. Peki ne yapacağız? Bir de arka fon da ekleyelim. Dekor seçtim. Fantasy'den Witch House'u seçtim. Evet. Şimdi bu kedimizin ilk önce kodunu yazalım. Olaylara geldik. Her seferinde aynı noktadan başlasın. Yani şu an seçtiğim konum iyi. Bu noktadan başladım. Ne yapacağız? Buna hareket edecek. Hareket etmesini nasıl sağlayacağız? Kontrole geldim. Dedim ki sürekli tekrarla. Neyi sürekli tekrarla? Algılamalardan sürükleme modunu. Bakın birazcık da zoomlayayım. Sürükleme modunu aldım. İki şekilde zaten sürüklenebiliri açtım. Şimdi projemizi test edelim. Bakın sürüklenebilir mod açık. Bir kedimi hareket ettirebiliyorum. Diğerini ettiremiyorum. Çok güzel. Bu kedimle işim bitti. Ben diğer kedime geldim. Proje yaparken eliniz çarpar. Hani daha tasarım ekranındayız. O yüzden ben her zaman için başlangıç noktası almaktan yanayım. Başlangıç noktası şu an bulunduğu konumda başlasın bu kedi. Peki sonra ne yapacak? Kontrol edecek. Neyi?
Aradaki mesafeyi. Yani bu kediyle ikisinin arasındaki mesafe ne? O yüzden bir değişken oluşturacağım. İşte dedim ki değişken oluştur. Mesafe. Mesafe. Bu arada diğer değişkeni de sileyim. Mesafe değişkeni aldım, buraya koydum. Şurada sıfır yap yerine bakın burada bir elips var. Elips alacağım. Nereden? Algılamalardan. İmlece mesafe diyor. Tıklatalım bakalım neler varmış. Kukla 2. Yani kedi 2'ye olan mesafe. Bir kodumuzu yeniden bir çalıştıralım. Bakalım ne oldu. Şöyle bakın. Ama bu çok gerçekçi durmuyor. Niye gerçekçi durmuyor? Çünkü sosyal mesafe metre olarak gözüküyor. Ama burada orijinal değeri nedir? Pikseldir. O yüzden piksel olarak görünüyor. Ne diyeceğim? Şöyle bir kabule geçeceğim. Her 100 piksel 1 metre kabul et. Nasıl yapacağım? Bir değişken daha oluşturacağım. Metrik mesafe. Metrik mesafeyi aldım, buraya koyuyorum. Metrik mesafeyi 0 yap. Peki ne yapacağım? Operatörlere geldim. Bölme işlemini aldım. Bölme işleminin içindeki birinci elipse dedim ki mesafe değişkenini al. Kaça böl? 100'e böl. Bu bizim neyimiz olacak? Metrik mesafemiz. Peki şimdi mantık olarak düşünelim. Kullanıcının piksel mesafeyi görmesine gerek var mı? Hayır, yok. Onu kapattım. Metrik mesafeyi görecek kullanıcı. Peki sonra ne olacak? Kedimiz karar verecek. Neye? Sosyal mesafeyi koruyor mu, bozuyor mu? Sosyal mesafe genelde 1,5 metre olarak söyleniyor. Dedim ki eğer algılasın, ister büyük ister küçükle işlemi başlatabilirsiniz. Diyelim ki büyükle başlatalım. Yani sosyal mesafe 1.5, bu benim kabulümdü. Yani bu metre cinsinden söylüyormuş gibi kabul ettim. Ne? Metrik mesafe. Metrik mesafe 1,5'un üstünde ise ne oluyor? Teşekkür etsin. Sosyal mesafeni koruduğun için teşekkürler. Peki sonra ne yapacak? Diğer durumda da şunu yapacak. Sosyal, evet, dikkat et. Sosyal mesafeni koru. Bakın şu an ünlem de atsın. Şöyle bir bakalım projemize. Bu arada projeyi de bir kaydedelim. Evet, bakın şimdi projeye bakalım. Çalıştırdık. Bakın mesafeni koruduğun için teşekkür ediyorum dedi. Bakın sosyal mesafe 1,5'un altına düştüğü anda ne yapıyor? Dikkat et, sosyal mesafeni koru diye uyarı verdi. Siz isterseniz bu kodların içerisine uyarı sesleri de ekleyebilirsiniz. İsterseniz Farklı arka fonlarda ekleyebilirsiniz. Farklı kuklalarda kullanabilirsiniz. Temel mantığı buydu. Teşekkürler.